Kardeşlerim. Firak, ayrılma günüdür. Nasıl ayrılma günü? Rabbim diyor ki yevme yefirul mer'u min ahi ve ummihi ve abi ve sahibeti ve beni. O gün kişinin anasından babasına ayrı olduğu gündür. Eğer biri imanlı, biri imansız gitmiş de biri cennete, biri cehenneme gidecek, gidip ayrılacağı gündür. Firak, ayrılık günüdür. Bir yerde Allahu Teala buyurdu ki yevmul buka. O gün ağlama günüdür Kur'an'da diyor Allah. Ağlama günü. Nasıl buka? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o mahşerin yerinde insanlar öyle bir ağlarlar ki o kafirler, o mücrimler, onların ağlamalarıyla artık insan o ter, o ağlamalarıyla bir gemi koysan gemi bile gidecek yani. Gemi bile hareket edecek. O terler kimi göbeğine kadar, kimi topuğuna kadar, kimi ağzına kadar Resulullah buyurdu ki tere batacak o gün. Allah'ım bizi korusun. Bir yerde Allah diyor ki o gün için yevmul vezn dedi Allah. Terazi günü, terazi. Nasıl terazi günü? Rabbim diyor ki bir yerde diyor ki Zilzal suresinde femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Zerre kadar iyiliklerinizi bile Allah teraziye koyacak. Zerre kadar kötülükleri bile Allah teraziye koyacak o gün. Zerre, havadaki tozcuklar zerredir. Allah bu kadar amellerini bile teraziye koyacak. Bir yerde de Allahu Teala buyuruyor ki o gün için yevmul hizi. Hizi rezalet günüdür. Yani ne, ne demek bu? Efendimiz bunları şöyle anlattı. Allah mahşer yerinde o kafirlerin hesabını açıktan görecek. Açıktan. O kafirlere günahlarını tek tek sayacak. Tek tek, tek tek, tek tek. O kafir diyecek ya Rabbi beni cehenneme koy. Yeter ki beni rezil etme daha fazla. Ama Allah Müslümanın hesabını perde arkasından görecek. Perde arkasından. Allah kimseye hesabı hissettirmeyecek Müslüman için. Hatta Resulullah buyurdu ki onun hesabını tutan melekler bile bilmeyecek yani. Onun Allahu Teala sonra diyecek ki ey kulum ben dünyada nasıl seni rezil etmedim? Sen Müslümanca yaşadın. Ben bugün de seni rezil etmiyorum. Onun kitabını verecek eline. O cennete doğru gittiği zaman açacak. O, o görecek kitabını. Kimse görmeyecek. Elhamdülillah. Evet. Ve sonra Rabbimiz dedi ki yevmu sekra bir yerde. Sarhoşluk günü Allah diyor. O kıyamet günü için Allah sarhoşluk günü diyor. Bir yerde Rabbimiz buyurdu ki yevmu tegabun. Bu Tegabun suresinde geçiyor. Yevmu tegabun aldanma günü demek. Aldanma. Yani nice bugün kafirler var. Kendilerini dost doğru yol üzere sanıyorlar. Kendilerini hak üzere sanıyorlar. Müslümanları batıl sanıyorlar. Geri kalmışlığın sebebini Müslümanlardan biliyorlar. Diyorlar ki kıyamet kopsa bile biz cennete gireceğiz. Müslümanlar dünyada rezil, o gün de rezil olacak. Ama Allah diyor ki yevmu tegabun aldanacak bu insanlar. Aldanacaklar. Bu da Kur'an-ı Kerim'de Zuhruf otuz altıncı ayete geçiyor. O gün insan diyecek ki vay be ben aldanmışım. İnnehum leyesuddûnehum anis-sebîli ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Şeytan onu dost doğru yoldan çıkarmış, sapıtmış şeytan onu. O daha da kendini doğru yolda sanıyor. Ama Allah diyor ki o gün aldanacak, şaşıracak, sürprizlerle karşılaşacak. Onun için kıyametin bir ismi de zaten Şaşkınlık günüdür, şaşkınlık. Biliyor musun? Kendini dost doğru yolda sanan, iyi yolda sanan, hayır sanan nice insanlar o gün Allah katında sinek kadar ağırlıkları olmayacak. Ve bir yerde Rabbimiz buyurdu ki kıyametle alakalı يَوْمَ تُبْلَ sarair. يَوْمَ تُبْلَ sarair yani kalplerin içindekilerinin bile dışarı çıkarıldığı gün. İnsanların gizli sandığı, kimse beni görmüyor, kimse duymuyor sandığı gizli sırlar bile o gün Allah diyor ki hesaba çıkacak. Ama bu kafir ve zalimler için, dediğim gibi Müslümanlar için Allah dünyada Rahman olduğu gibi ahirette de Rahim olarak davranacak elhamdülillah. Ve bir yerde Rabbimiz buyurdu ki يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. Hiçbir nefsin başka bir nefse fayda vermediği bir gündür. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de geçen hadisi diyor ki o gün insanlar mahşerin dehşetinde bir şefaatçi arayacaklar. Şefaatçi. Adem Aleyhisselam'a gidecekler. Adem Aleyhisselam kabul etmeyecek. Diyecek ki ben bugün kendimi kurtarırsam bana yeter. Nuh Aleyhisselam diyecek ki ben bugün kendimi kurtarırsam bana yeter. Ben dünyada bana Allahu Teala ben beddua etmiştim insanlar helak olsun diye. Allah benim duamı kabul etmişti. Ben bugün utanırım Allah'a hesap vermeye. Musa Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o gün Allah'a dua edecek. Allah-u Teala onun şefaatini kabul edecektir. Evet. Sonra bir yerde de Rabbimiz buyurdu ki يَوْمَ يُدْعَوْنَ اِلَى نَارِ جَهَنَّمَ دَعَّا. O gün kafir ve mücrimlerin şiddetle cehenneme itildiği gündür Allah diyor. Da'a, itildiği gündür. Peygamber Efendimiz bunu anlatırken sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de geçen bir hadiste, yani o gün o Yahudi ve Hristiyanlar, o Allah'a inanmayan putperestler cehennemden bir hortum gelecek. Onları kuşun ye, taneleri yuttuğu gibi yutacak böyle. Mahşer günü o mahşerin meydanında bir tane kafir bırakmayacak, bırakmayacak o cehennem. Birkaç tane daha diyeyim. Ve Rabbim bir yerde diyor ki يَوْمَ لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا. Babanın evladı adına, evladın da babası adına bir şey ödeyemediği gün. Ödeyemediği gün. Bakın Zümer suresinde ben bu ayeti gördüm. Ve Rad suresi on yedinci on sekizinci ayete gördüm. on sekizinci ayette. Rabbim diyor ki لَوْ اَنَّ لَهُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ لَفْتَدَوْا بِهِ. O gün bir insan imansız giderse Allah'ın huzuruna, imansız, o bütün dünya ve içindekilerin tamamını feda etmeye hazır olacak. Tamamını. Bütün dünya ve içindekiler. Zümer suresinde Rabbimiz diyor ki tamamı altın ve gümüş olsa ve onun olsa. Al ya Rabbi diyecek, bunlar yeter ki beni kurtar. Altın ve gümüş, bütün kainat senin, o gün feda edeceksin. Ben bunu bazen ders yaparken bakkallarda esnaf kardeşlere ben diyorum ki bugün Allah aşkına beş vakit namaz kılmak mı zor?
Yoksa bütün dünyayı feda etmek mi zor? Kıyamet günü diyeceksin ki al ya Rabbi bütün dünyam senin olsun. Bütün iş yerlerim senin olsun. Bu mu kolay? Yoksa beş on dakika namaz kılmak, senede otuz gün oruç tutmak mı? Şüphesiz ki namaz daha kolaydır. Oruç daha kolaydır. Kıyamet günü bir kafire denilse ki bir kafir için sen yüz ton irin yutacaksın. İrin, kan, necaset yutacaksın. Cehennemden çıkacaksın. Vallahi onun için bayram günü olacak yani. E bu mu zor? Yoksa dünyada Allah bugün iradelerimizi serbest bırakmış, bize karışmıyor. Günün birkaç saatini Rabbimiz taatle, zikirle, helal lokmayla, kimse zulmetmemekle geçirmemiz. Hangisi daha zor siz söyleyin. O diğeri daha zor. İrin içmek daha zor. Anladınız mı? Onun için Rabbimiz Zümer Suresi diyor ki bütün dünya ve içindekiler onun olsa o kendini kurtarmak için feda etmeye hazır olacak. Onun için hazır olalım bu ayet-i kerimeye. Değil bugünkü bir iki dükkanın, bir iki araban, bir iki iş yerin, bir iki fındık tarlan bütün dünyayı feda etmeye hazır olacak ama ondan kabul olmayacak. Burada hiç unutmayalım inşallah bu ayet-i kerimeyi. Tamam mı? Zümer suresindeki bu ayeti. Ve sonra Rabbimiz bir yerde diyor ki يَوْمَ لَا يَنْتِقُ وَلَا يُؤْذَنُ لَهُمْ فَيَعْتَذِرُونَ. O gün dillerin konuşamadığı, konuşan insanlara özürlerinin fayda vermediği gündür. Özürlerinin fayda vermediği gün. O Rabbi şöyle diyecek Allah: Rabbi irci'uni lealli a'malu salihan fîmâ terekt. Ey Rabbim ne olur beni bir daha dünyaya geri gönder de ben eksik amellerimi tamamlayayım. Salih ameller yapayım. Allah ona cevaben şöyle diyor. Evelem nuammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekker ve ca'akumun nezir. Boşuna konuşma Allah diyor. Git. Kâleksev, konuşma benimle bugün. Sana dünyada düşüneceğin kadar bir hayat vermemiş miydim Allah diyor. Ve sana uyarıcılar da geldi. Hastalık uyarıcıdır, peygamber uyarıcıdır, kitap uyarıcıdır, dişimiz, gözümüz, kuvvetimiz gibi uyarıcıdır. Allah diyor ki kâleksev fiya. Bakın kâleksev yani ihsev, affedersin Araplar köpeğe böyle diyorlar. Hani köpeği kovarken bu kelimeyi kullanıyorlar. Allah o zelil kafirler için bu kelimeyi kullanıyor kıyamet günü. Diyor ki gidin buradan, silin. Gidin bakalım buradan. Konuşmayın bugün benimle Allah diyor. Öfkelendiği gün Allah onlara bir hayvan muamelesi yapacak. Çünkü niye? Halbuki bakın Rabbimiz kendini anlatırken ben kullarıma zerre kadar zulmetmem diyor. Allah peygamber gönderiyor, kitaplar gönderiyor, alimler gönderiyor, elçiler gönderiyor. Bir iyiliğine on iyilik veriyor, bir kötülüğüne bire bir yazıyor. O da tövbe etmesen. Ramazan geliyor, kurban geliyor, cuma geliyor, anne babanın duası var, komşuların duası var, meleklerin duası var, evladın ölmüşse onların şefaati var. Bir insan bunlara rağmen cehenneme gitmişse, Müslim'de geçen bir hadiste Rabbim diyor ki artık o kendi nefsinden başkasına kızmasın Allah diyor. Sadece suçlu arayacaksa kendini arasın Allah diyor. Ne kadar hoş bir ifade değil mi? Bu kadar merhametten sonra bir insan da dünyayı bozuk para gibi harcayıp cehenneme gittiyse Allah diyor ki artık o da kendine kızsın. Kendi akılsız beynine kızsın. İşte o gün Allah buyurdu ki konuşamadıkları ve özürlerinin de onlara bir fayda vermediği gündür. Özürleri fayda vermeyecek o gün. Özür dileyecek.